بسم الله الرحمن الرحيم.
Şehadet, dile getirilen şahitlik. muratgezenler.com.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Amma ba'd, fekâlel müellifu rahimehullah, en-nev'u thalis harfani terfa'anil isme ve tansibanil habera ve huma ma ve la el müşebbehetani bileyse nahvu mallahu teala mütemekkinen bimekanin ve la şey'un müşabihen lillahi teala. Amil, ma'mul ve i'rab. 100 şey görecektik. 60 tanesi amil idi. Diğer 30'unu, 40'ını attık. Onlara sonra geleceğiz. Bu 60 tanesinden 49 tanesi semai amil idi. 11 tanesini de attık. Biz 49'u bir ezberleyelim dedik. Biz bu 49'u kaç grupta inceleyecektik? 5 grupta inceleyecektik. Birinci grubumuzu inceledik. Neydi?
Harfi cerlerdi.
Öyle demeyeceğim. Hurufun tecurru ismen vahiden fakat.
Fakat.
Sadece tek bir ismi cer eden harfler idi. Sadece tek bir ismi ne yapandı? Cer eden harflerdi. Ve kaç taneydi?
Bunlar 20 tane.
20 tane. 20 tanesini gördük. Geriye ne kaldı? 4 grupta 29 kaldı. Sonra ikinci grubu gördük. Onlar neydi? Hurufun tansibul isme ve terfa'ul habera.
Ve
Bu şekilde söyleyeceksin. Onlarda kaç taneydi?
8 taneydi.
8 taneydi. Ne yapıyordu onlar? İsmi, nasb, haberi, raf yapıyorlardı.
Haberi.
Bunlardan 6 tanesi neydi?
Fiile benzeyen harfler.
Fiile benzeyen harflerdi. El huruful müşebbehetu bil fi'li. İki tanesi ise illa fi istisnail munkatı ve la linefil cinsti. O da bitti. İkinci grupta 8 tane de bitti. Toplam 28 tanesini bitirdik. Geriye 21 tane kaldı. Allah izin verirse bugün biraz kısa göreceğiz. 6 tanesini göreceğiz. Yarınki konuyu bölmeyelim diye. Yarın da 15 tanesini göreceğiz. 49 tane semai amilimiz bitecek. Allah izin verirse. Şimdi bunlardan 3. grupta ne varmış? 3. grupta en-nev'u thalis. 3. grupta harfani. İki tane harf varmış. Harfun deseydi bir harf. Hurufun deseydi harfler. Ne dedi?
Harfen.
Harfani. İki tane harf varmış. Bu iki harf ne yaparmış? Terfa'anil isme. İsmi raf yaparmış. Sen bu iki harfe isim bulacaksın.
Ve o isim ne olacak? Harf olacak. Ve tansibanil habera. Ha bir de haber bulacaksın. O haberde ne yapacaksın? Nasb yapacaksın. O haberde ne yapacaksın? Nasb yapacaksın. Demek ki üçüncü grupta iki tane harfimiz varmış bizim. Bunlar neymiş? Harfmiş, unutma. Neymiş? Harf. Bunu unutma. Bunlar özellikle neymiş? Harfmiş. Bu bitti. Bu harfler ne yaparmış? İsmi raf yaparmış. Sen bunlara bir isim bulduğun zaman o isim bu harfler ne olacak? Merfusu olacak. Ma'mul olarak merfusu olacak. Ya da haber bulduğun zaman o da nasb olacak. O ismi ne? Peki bunlar neymiş? Vahuma, o iki ismimiz bizim ma. Birincisi neymiş? Ma ve la. İkincisi neymiş? La imiş. İkincisi ise neymiş? La imiş. Diyor ki el müşebbehetani bileyse. Bunlar leyseye benzeyen ma ve la'dır. Demek ki başka ma ve la'larımız da var bizim. Başka da var bunun. Ama bizim burada anlatmaya çalıştığımız ma ve la o başkaları değil. Leyse'ye benzeyenler, yani değildir manası verenler. Ne manası verenler? Değildir manası verenler. Leyse'ye benzeyenler. Anlaşıldı değil mi? Başka ma, başka la da var. Mesela bir önceki derste bir la daha gördük. O la'nın ismi neydi?
La nefis.
La li nefil cins de o. Arapçada bir kelimeyi gördüğün zaman özellikle böyle ma, la, Allah izin verirse Kavaidül İrab İbn Hişam'da bunları göreceğiz hep. Bu ma hangi ma? Bu la hangi la? May masdariye mi? May mefsule mi? Yoksa leyseye benzeyen ma mı? O öyle değil. Mesela ma dame. Oradaki ma bu değildir. May mefsule var. Oradaki ma bu değildir. Bir de ne var? Ma var, leyse'ye benzeyen ma var. Mesela la, la nefil cins. Bir de leyse'ye benzeyen la. Bizim bu ma ve la'mız ne olacakmış unutma. Leyse'ye benzeyen olacak. Hangi açıdan benziyor? Bir, bak. Leyse'ye menfilikte benziyor. Leyse de değildir manası verir. Bunlar da ma ve la da değildir manası verir. Başka hangi manada benziyor? Amel bakımından leyse'ye benziyor. Leyse de aynı bunlar gibi amel eder. Yani ismini, haberini nasb yapar.
Raf. Nasb.
Aynı bunlar gibi yapar. Göreceğiz leyse'yi de ileride. Tamam mı? Amel bakımından Bir de leyse de müpteda ve haberin başına dahil olur. Bunlar da müpteda ve haberin başına dahil olur. İnne ve kardeşleri gibi. İnne ve kardeşleri de neyin başına dahil oluyordu?
İsim. Müptedanın
Müpteda ve haberin başına dahil oluyorlardı. Müpteda ve haberin başına dahil oluyorlardı. Örnek. Nahvu örnek. Mallahu Teala, Allah Subhanahu ve Teala değildir. Ne değildir? Mütemekkinen bir mekanin. Bir mekanla mekanlandırılmış, mekana konmuş değildir. Yani Allah Subhanahu ve Teala ne değildir? Yerleşmiş değildir. Yani yerleşen değildir. Bir mekanda oturan değildir. Yani mekanı yoktur. Şimdi bu örneğe bakalım. İyi bak oraya. Mellahu. Allah lafzı var ya. Lafzatullah. Bir de mütemekkinen lafzı var. Bu ma bu ikisinin başına gelmiş. Lafzatullah, Allah lafzını kendisine isim almış ve merfu yapmış. Bundan dolayı mallâhe, mallahi, mallahi okumadık. Ne okuduk? Mellahu. Çünkü ma ismini raf yapar. Mütemekkinen kelimesinde kendisine ne almış? Haber almış kendisine. Ne almış? Haber almış. Mallahu Teala mütemekkinun. Hata. Mütemekkinin. Hata. Ne okuyacağız? Mütemekkinen. Çünkü buradaki ma nedir? Leyse'ye benzeyen ma'dır. Haberi ne yapacak? Nasb yapacak. Anlaşıldı mı? Ve la şey'un müşabihen lillahi teala. Hiçbir şey ve la şey'un hiçbir şey değildir. Müşabihen benzeyen değildir Allah'a. Allah subhanehu ve teala'ya nedir? Benzeyici değildir. Allah Teala'ya hiçbir şey benzeyen değildir. Bu örnekte de şey kelimesi la'nın ismidir. Müşabihen kelimesi la'nın haberidir. Biz desek ki ve la şey'en müşabihen yanlış. Ve la şey'in müşabihin yanlış. Ve la şey'un müşabihun yanlış. Ne diyeceğiz? İsmini raf ve la şey'un. Haberini raf müşabihen yapacağız. Pardon, ismini raf ve la şey'un, haberini nasb müşabihen yapacağız. Çünkü leyse'ye benzeyen la'nın ameli nedir? İsmini raf, haberini raf nasb yapar. İsmini raf, haberini nasb yapar. Oldu mu bu da? İki tanesi de gitti. Kaç oldu?
20 30 oldu.
30 oldu. Geriye kaldı 19. Geriye kaldı 19. Evet. Ve iki nevi kaldı. Toplam 5 neviydi. İki nevi kaldı. En-nev'ur rabi' Dördüncü neviye gelince hurufun. Bu dördüncü nevideki harflerin şeyde amiller de harftir. Bunlar da nedir? Harftir. Birinci nevidekiler de harfti.
Değil mi? Harfi cerdi. İkinci nevidekiler de harfti. Hurufun müşebbehe bil fiil. Üçüncü nevidekiler de harf. Dördüncü nevidekiler de harf. Beşinci nevide biraz değişecek. Tamam, beşinci nevide biraz değişecek. Hurufun bunlar da harfmiş. Peki bunlar ne yaparmış hocam? Öğret bize. Tansibul fi'lel mudari'a. Nasb edermiş bunlar. Ne yaparmış? Nasb eder. El fi'le fiil nasb eder. Hocam hangi fiili nasb eder bunlar? El mudari'a. Mudari fiil nasb eder. Nasara yensuru. Mudari fiili nasb eder. Mudari fiil nasb olduğu zaman müfred sigalarda ne olur?
Nasıl olur? Fiil.
Ne gelir nasb alameti?
Fetha gelir.
Fetha gelir. Tesniye sigalarda?
Elif gelir. Tesniyesi ya gelir.
Tesniye sigalarda nun düşer. Tesniye sigalarda. Cemi sigalarda nun düşer. Müfret muhataba sigasında nun düşer. Bunlara ne denir? Ef'ali hamse denir. Ef'ali hamsede nunlar düşer. Tamam. Cemi müennes sigala yensurne tensurne bunlar mebni olduğu için i'rab alameti burada lafızda görünmez. Bunlar mebni olduğu için i'rab alameti burada ne yapmaz? Görülmez. Ha, bunlar ileriki konular. Biz burada ne yapalım? Fiil mudari mansup olur. Fiil mudari ne olur? Mansup olur. Fiil mudari mansup olduğu zaman len yensura. Aslı neydi fiil mudarinin? Yensuru idi. Yensuru idi. Başına len gelince ne oldu? Len yensura oldu. Başına len gelince ne oldu? Len yensura oldu. Mansup oldu. Tamam mı? İşte bunlar fiil mudari nasb edermiş. Tekrar ediyoruz. Fiil mudarinin nasb olması demek yensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Bu sigalarda sonuna fetha getireceksin. Len yensura, len tensura, len ensura, len nensura. Ef'ali hamse dediğimiz yensurani, yansurune, tensurani, tensurune, tensurine. Ef'ali hamsede nun gidecek. Ne olacak? Len yensura, len yensuru, len tensura, len tensuru, len tensuri. Cemi müennes salimler yansurne ve tensurne aynen kalacak. Çünkü onlar memnidir. Oldu mu? Oldu. Peki bu harfler kaç tanedir? Ve hiye erbaatun. 4 tanedir. 49 taneden 4 tanesi de neymiş? Hurufun tansibul fi'lel mudari'a. Bak dikkat edersen iki ismi falan yapmadı. İki fiili de yapmadı. Bunlar sadece bir fiili nasb yaptı. Ve hiye erbaatun. 4 tanedir. El evvelu bunların birincisi nedir? Endir. Birincisi endir. Yensuru ne demek? Yardım ediyor.
Yensuru yardım ediyor. Başına en geldiği zaman yardım etmek. Yardım etmek. Onun yardım etmesi. En ensura benim yardım etmem mastarlaştırır. Bundan dolayı buna ne denir? En masdariye denir. Fiil-i mudari ne yaptı? Mastarlaştırdı. Ne demek mastar? Hades var ama zaman yok. Yensuru zaman var mı? Yensuru ne zaman? Müstakbelde. Öyle değil mi? Yensuru. En yensura onun yardım etmesi ne zaman? Geçmişte mi? Şimdi mi? Müstakbelde mi? Belli değil. Mastarda ne yoktur? Zaman yoktur. Anlaşıldı mı? En de fiili mudari ne yapar? Nasb eder ve mastar yapar. Nahvu örnek. Uhibbu. Ben seviyorum. Neyi seviyorum? En uti'a. İtaat etmemi seviyorum. Benim itaat etmemi seviyorum. Allah Teala. Allah'a itaat etmeyi seviyorum. Uhibbu fiildir. Faili müstetir enedir.
Öyledir. Evet.
Faili müstetir enedir. En uti'a en gelmiştir. Uti'a ata'a fiilinin mudarisidir. Ata'a yuti'u uti'u. Ben itaat ediyorum. Ene uti'u lillahi. Ben Allah için itaat ediyorum. Ama uti'a en uti'a benim itaat etmem demektir. En mastarlaştırdı. Dikkat et, uti'u idi. Biz ne yaptık bunu? Uti'a yaptık. Niçin uti'a yaptık?
Burada ati'a yazıyor.
Hı?
Burada ati'a yazıyor.
Yok, yanlış. Nedir? Orada ne yazıyor dedin sen?
Ati'a.
Yok, uti'a olacak. Tamam mı? Ne olacak? Uti'a olacak. Tamam. Yanlış yani. Evet. Ben Allah'a itaat etmeyi seviyorum. Uti'a. Başına en geldiği için mansup yaptık. Ve thani ikincisi ise lendir. İkincisi neymiş? Lendir. Bu da fiil-i mudarinin başına gelir. Neyin başına gelir?
Fiil
Ama tekid nefi istikbal bildirir. Tabi tam istikbal bildirir mi? Tekitte ebedilik var mıdır yok mudur? Bunu nerede göreceğiz? Bunu ileride Acrumiye'nin şerhinde anlatacağım. Acrumiye'nin şerhinde, metninde değil de Acrumiye'nin şerhinde anlatacağım. Len ne yaparmış? Fiil-i mudari nasara yardım etti. Yensuru yardım ediyor. Len yensura yardım etmeyecek. Yardım Etmeyecek. Kesinlikle yardım etmeyecek. Len ensura, ben kesinlikle yardım etmeyeceğim. Ve in lem tef'alu ve len tef'alu, yapamayacaksınız. Oldu mu? Len yagfirallahu teala lil kafirine. Allah subhanehu ve teala kafirleri asla bağışlamayacak. Gafara yagfiru. Gafara yagfiru. Neydi sonu? Merfuydu. Yani dammeliydi. Len gelince ne oldu? Len yagfira nasb oldu. Ve thalithu, üçüncüsü, bu dört taneden dört tane harfimiz vardı ya bizim. Bu dört harfimiz ne yapıyordu? Fiili mudariyi nasb yapıyordu. Bu dört harften üçüncüsü k'dir. Üçüncüsü neymiş? K. Ta'lil. Sebep ve illet bildirir. Hangi sebepten dolayı olduğunu bildirir. Lamu key diye geçer. Tamam mı? Key ne bildirir? Sebep bildirir. Uhibbu, ben seviyorum. Tulel umri. Uzun uzun yaşamayı seviyorum. Ben uzun yaşamayı seviyorum. Niçin? Key uhassilel ilme. İlim tahsil etmek için. İlim tahsil etmek için. Bu nasıl neydi? Uhassilu. Biz desek ki key uhassilu hata. Key uhassilu hata. Niçin hata? Çünkü başında ne var? Key ne yapar fiil mudari? Nasb yapar. Key uhassilel ilme. Evet. Ve rabi'u. Dördüncüsü nedir dördüncüsü? İzen. Dördüncü harfimiz bizim izendir. Öyleyse manasındadır. Öyleyse manasındadır. Bu izenin şartları vardır. Nasb etmesi için şartları vardır. İstikbal bildirmesi gerekir. İşte cümlenin başında gelmesi gerekir. Mufassal ileride kitaplarda göreceğiz. Yine bunu Acrumiye'de göreceğiz bunu. Tamam mı? Bunu Acrumiye'de göreceğiz. İzen. Nahu izenin örneği şudur. Kavlike izen tedhulel cenne. Öyleyse sen cennete girersin. Limen kâle. Birisi dedi ki uti'ullaha teala. Ben Allah'a itaat ediyorum. Sen de dedin ki izen tedhulel cenne. O halde sen cennete girersin. Allah'ın izniyle. Bak burada izen ne yaptı fiil-i mudari'yi? Tedhulu olur mu? İzen tedhulu olmaz. İzen tedhulel cenne. Oldu mu burası da? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İzen de fiil-i mudari'yi ne yaptı? Nasb etti. Fiil-i mudari'yi ne yaptı? Nasb etti.
En-nev'ul hamis, biz burada kalalım. 5. nev 15 tane. Bunu da inşallah yarın bitirelim. Biz neyi gördük? 3. nevi ve 4. neviyi gördük. Daha önceki derslerimizde 2 ve 1'i görmüştük. Şimdi 3. nevi ve 4. 3. nevide iki tane harf gördük. Ma ve la idi ama her ve ma ve la değil. Leyse'ye benzeyen ma ve la idi. Dördüncü nevide ise bazı harfler gördük. Bu harfler neyin başına gelecek? Fi'li mudarinin başına, ismin başına gelmeyecek. Madi fiilin başına gelmeyecek. Emir fiilin başına gelmeyecek. Fiili mudarinin başına gelecek ve fiili mudari ne yapacak? Fiili mudari mansup olunca müfret sigalarda, müfret muhataba siga hariç, müfret sigalarda fetha alır. Key ensura, key nensura, len yensura, izen ensura gibi. Ef'ali hamsede yef'alani yef'alune, tef'alani tef'alune, tef'aline. Ef'ali hamsede nunlar düşer. Cemi müennes salim sigalar yensurne, tensurne, burada hiçbir değişim olmaz dedik. Oldu mu? Velhamdülillahi Rabbil alemin.